Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere Gülten Dayıoğlu'nun yazdığı üç kitabı tanıtacağım. Bu kitaplarımız Fadiş, Dört Kardeşler ve Suna'nın Serçeleri. Hazırsanız başlayalım. Suna'nın Serçeleri kitabının altmış altıncı baskısı ve Altın Kitaplar Yayınları. Bu on yaş ve üstü için uygunmuş arkadaşlar. Kitapta aslında şöyle bir özetle geçersek, Suna adlı bir kızın bacağı yaralanıyor ve bir yıl boyunca yürüyemiyor, koşamıyor, bir şey yapamıyor. Okula gidemiyor. Bu yüzden öğretmenleri falan hep evine geliyor, arkadaşları evine geliyor. İşte ama o hep mutsuz oluyor. Neden? Çünkü okula gidemiyor, bir yerlere gidemiyor, yürüyemiyor. Bu yüzden artık böyle evinin önüne bir kere kuş geliyor. Böyle kara kanatlı, böyle kanadında iki tane benek olan bir kuş. Sonra o kuş ona, o kuşa yem veriyor Suna. Sonra Suna ona yem verdikten sonra kuş da yemleri yiyor. Sonra camın önüne yine yem koyuyor. Bu sefer üç, üç tane kuş geliyor. beş, on, on bir falan diye artıyor. Ve sonra serçe onları ayırt etmek istiyor. İsim takıyor. Sonra tanımak için de kurdeleleri takıyor bacaklarına. Sadece kara kanatlınınkini, yani kara noktalı kanatlınınkine takmıyor. Onu da çünkü tanıyor. O, o kara kanatın, o kanadındaki kara lekelerden anlıyor. İki tane. Sonra bir gün o kara kanat, kara kanatlı serçeyle arkadaşları gelemiyor. Sonra bir gün geliyor serçenin, serçe Suna'nın yanına ve diyor ki Suna'ya, biz artık senin canın sıkılmasın diye sana hikaye anlatacağız diyor. İyi hikayeyi ben anlatayım istersen diyor ve hikayeyi anlatmaya başlıyor. Sonra bundan sonra her hafta bir kuş geliyor ki kimisi komik hikayeleri anlatıyor, kimisi gerçek hayat hikayeleri, kimisi kimisi komik hikayeler gibi. Sonra en son pembe serçenin yavruları gelip anlatıyor. <clears throat> Çünkü Suna'nın hikayesini anlatıyor. Böyle bir kız varmış, çok haylazmış falan diye. Sonra Suna ağlıyor. Ama o zamanlar yürümeye, koşmaya falan başlıyor. Ve annesinin yanına gidip az önce serçelerim geldi, bu benim son hikayem demiş. Sonra annesi de demiş ki bu gördüklerinin hepsi hayaldi de, demiş. Ama o hala inanıyormuş. Bir de bu hikayeden sonra Öykü Demeti diye bir hikaye var. Yani bir, birkaç tane hikaye var sonunda. Evet arkadaşlar, Gülten Dayıoğlu'nun yazdığı Dört Kardeşler kitabının altmış sekizinci baskısı. Altın Kitaplar Yayınları ve on yaş üzeri.
Evet arkadaşlar, bu kitapta bir aile var. Bu ailede önceden karı koca olarak böyle erkek bir çocuk istiyorlarmış ama yapamıyorlarmış. Önceden dört tane kız çocuğu doğmuş ama onlar da ölmüş. Fet, sonra Feten adlı kızı doğurmuşlar. Sonra Habibe'yi. Sonra şöyle bir gelenek varmış galiba onların inançlarına göre. Şimdi eğer en son doğan kız çocuklarının adını Döndü koyarlarsa erkek çocukları olacakmış. Onlar da bundan, bundan şey yaparak, bundan yola çıkarak en son doğurdukları kız çocuklarına Döndü adını vermişler. Sonra Yaşar ad, Yaşar adlı erkek çocukları doğmuş ve çok sevinmişler. On, onu çok koruyorlarmış, el üstünde tutuyorlarmış. Yani onu çok seviyorlarmış. Bir gün anne hastalanmış ve ölmüş. Sonra evde yaşlı yaşlı bir dede ve baba varmış. Bir de çocuklar. Habibe ile Döndü çok yaramazmış. Sonra bir gün ba- baba artık koruya gitmesi lazımmış. Çünkü köylülerin emekleriyle yetiştiği koruyu koruması lazımmış. Bir gün koruya öteki köylüler saldırmışlar. Sonra o da korumak, onu korumak istiyormuş, koruyor. Sonra korurken onu o ölmüş. Yani onu öldürmüşler. Sonra babalarını kaybetmişler çocuklar. Sonra bir gün muht- muhtara bir adam söylemiş. Demiş ki sizin köyde bir tane sizin köyden evlatlık alabilir miyim demiş. Evlatlığa ihtiyacım var demiş. Hiç çocuğumuz yok demiş. O da tamam demiş. Ama herkes çok seviyormuş çocuğunu. Sonunda o o annesi de babası da olmayan çocukları düşünmüşler. Böyle toplan böyle düşünmüşler ve demiş ki biz Feten'le Habibe'yi verelim demiş ilk önce. Sonra ama Feten çocuğa bakıyor, Yaşar'a bakıyor. Bence Habibe Habibe ile Döndü'yü verelim demişler ve onları vermişler. Onlar da çok üzülmüşler. Sonra bir gün Feten Feten'le kardeşi geçinmeye çalışırlarken dedesi, dedesi de ölmek üzereymiş. Eli ayağı tutmuyormuş ve sonunda böyle eve geldiklerinde dedesi onlara bir zarf uzatmış. Bu da kardeşlerinin resimleriymiş. Şehirde onların saçlarını erkek gibi kestirmişler. Böyle çok kötü olmuşlar. Sonra dedesi dedesi ölmüş. Sonra böyle komşularını çağırmışlar. Ölü adamın yanında durmayın. Çocuksunuz siz, nasıl duracaksınız demişler ve onlar da ağlayarak komşunun evine gitmişler. Sonra bir gün birisi gelmiş köye Azmi Bey diye. Sonra bu da evlatlık istemiş. Sonra adam düşünmüş, taşınmış, Feten'i vermeye karar vermiş. Yaşar da kendi evine alacakmış. Çünkü Çünkü ikisine birden bakamazmış. Bu yüzden Feten'i almış ve evlatlık vermiş. Yaşar'ı da kendi evine koymuş. Üç yıl aralıktan sonra Feten Yaşar'la yeniden şey yapmaya başlamış, yaşamaya başlamış. Çok güzel bir hikaye ama duygusaldı. Evet arkadaşlar, Gülten Dayıoğlu'nun yazdığı Fadiş kitabımızın doksan sekizinci baskısı Altın Kitaplar Yayınları ve on yaş üzeri için uygun. Bunda Bunda ilk önce Fadiş'in annesi doğuyor Cemile. Sonra onun annesi ölüyor ama o evlenmiş oluyor. Sonra çocuğu doğuyor annesi ölmeden önce. Öldükten sonra evlendiği kişi, evlendiği eşinin yanına gitmek istiyor ama eşi başka birisiyle evlenmek istiyor. Sonra çocuğu sürekli kaçırıyor, alıyor falan. O Cemile de korumaya çalışıyor çocuğu. Çünkü çocuğunu çok seviyor. Sonra Fadiş'i aramak üzere yollara çıkıyor falan filan. Fadiş'e bakamadığı için hizmetçilik yapıyor. Yani hizmetçilik yapıyor ve Fadiş'e bakamıyor. Bu yüzden başkalarına veriyor. Oradan Kamil Bey yani eşi kaçırıyor sürekli. Çok güzel bir hikaye. Duygulandım ben de. En sonunda da yatılı bir okula gidiyor. Evet arkadaşlar, bugün size Gülten Dayıoğlu'nun yazdığı Suna'nın Serçeleri, Dört Kardeşler ve Fadiş'i tanıttım. Evet, çok kitap okumanız dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.